Dokun, içeri gir, yana doğru çık. Buradan direkt vurduk. Sol uppercut vurduk. Sağa gir, iki, önünü boşaltıyoruz atak yap. Buradan. Merhaba. Daha önce kroşeleri nasıl atacağınız ve daha iyi atmak için ne tür egzersizler yapacağınızla ilgili detaylı videolar yayınlamıştık. Eğer nasıl atacağınızı bilmiyorsanız öğrenmek ya da emin olmak için tekniklerden o videolara göz atabilirsiniz. Bugün size kullanabileceğiniz 5 etkili kroşe kombinasyonu vereceğiz. Bu kombinasyonlardan daha iyi verim almak için bireysel olarak gölge boksu veya kum torbasında, bir salona gidiyorsanız veya bir arkadaşınız varsa birlikte antrenman yaptığınız darbe yastıklarıyla veya karşılıklı olarak çalışabilirsiniz. Kroşe kombinasyonlarıyla başlayacağız. Bugün Burak yanımızda ve Ömer Hoca sahalara döndü. Ciddi bir kalp operasyonu geçirmişti. Hocam ne kadar oldu?
3 ay. Bugün tam 3 ay oldu. Bugün bitti.
3 ay sonrasında tekrar antrenmanlara başladı. Tabii ki ameliyatlı olduğu için ameliyat yerine vurmayacağız. Birkaç teknik gösterecek bizimle olacak tekrar. Özledik seni hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sağ olasın.
Bir de o dev abi nerede diyenlere de cevap olacak bu. İlk kombinasyonumuz da önce sadece dokunacağız sol kroşeyle, özellikle kafasını geriye çeken ya da kapanan birine karşı. İkincisini biraz daha uzun vuracağız, yana doğru çıkarak önünü boşaltacağız ve diyaframa atak yapacağız. Ben yavaşça gösteriyorum. Dokun, içeri gir, yana doğru çık. Buradan diyaframa çok iyi bir nakavt noktasıdır. Güçlü bir vuruş yapacağız. Diyaframa kroşeyi böyle de vuruyoruz biliyorsunuz yanda. Kapanma ihtimaline karşın şöyle değil, daha çevirerek vurun, çok daha güçlü olacaktır. Yavaşça gösteriyorum. 1, 2 ve içeri giriyoruz. Tabii ameliyatlı olduğu için <laughs> Burak'ı çağıracağız. Burak'la çalışacağız. Hafiften dokunuyoruz. Burada hız güç dengesini kullanıyoruz. Bu vuruşumuz hızlı, diğeri güçlü olmalı ve yana adımlı olmalı. 1, 2, yana adım şu noktada önemli. İkincisini yediğinde hemen atak yapabilir ve burada durursanız bu vuruşu alırsınız. Çünkü kroşe için yakına girmeniz gerekiyor. Ondan 1, 2 önünü boşaltıyoruz atak yaparsa buradan güçlü bir şekilde giriyoruz. Aynısını sağla da yapabilirsiniz. Sen göster lütfen. Evet. 1, 2 önünü boşalttı ve içeri. Bir daha. Ben yapıyorum aynısını. Önce solla. Sağla yapıyorum. 1, 2, 3. Boşta da yapıyorum gölge boksu çalışırken. 1, 2, 3. Bir daha. 1, 2, 3. Sağla. 1, 2 ve 3. İlkine dokunuyoruz, geriye güçlü vuruyoruz ve karna veya diyaframa giriyoruz.
Diğer tarafa. Buradayım. 1, 2, 3. Bir daha. 1, 2, 3. Bu kombinasyonumuzda hazırlayarak yapıyoruz atağı. Jab atıyoruz. Jab atıyoruz. Böylece jab geldiğini Burak sen çık. Buradan karşılamak için eli içeri almasını sağlıyoruz. Çıktı, karşıladım. Evet, özellikle power jab. Güçlü çıkarsanız daha iyi kapanması gerekir. Ve vuruşa geçmeden önce yeniden jab çıkar gibi yapıyoruz ve aradan hook giriyoruz. Bunu bir daha hızlı akışını yapalım. Evet, 1, 2 ve geldi 1. Üstüne de bir kroşe daha giriyoruz. Ben yapıyorum. Evet. Fake hook, bam! Ve giriyorum. Bir kez daha yapıyorum. Jab. Göstermiyorum. Jab. Bir daha. Jab. Jab. Fake jab'i atarken attığım yumruk burada. Biraz yavaşlatıp geniş atıyorum ve devamında bir kroşe daha giriyorum. Burak bir kez daha göster lütfen. Jab. Jab. Çok iyi. Birkaç jab atacağız ve güçlü bir sağ kroşe vurmak için vuracağımız jablerde açımızı değiştireceğiz. Yavaş yapıyorum. Birkaç jab attım. Jab jab atarken 45'e doğru çıkıyorum. Önünü boşaltıyorum ve güçlü bir vuruş yapıyorum. Bir daha jab attım. Bunu gövdeye de vurabilirsiniz ilk kombinasyonda olduğu gibi. Jab. Aynısı Burak'ta. Jab. Evet, bir daha. Güzel. Ben de gösteriyorum son bir iki kez. Tekrar. Bunu aşağıya da vurabilirsiniz ikincisini. Üçüncüsünü pardon, kroşeyi. Bir daha. Açı değiştirdim ve içeri giriyorum. Bir kez daha. Bam bam. Önünü boşalttım. Bam. Ve son kez aşağıya. Bu kez sağ direkle başlıyoruz ve herhangi bir vuruştan sonra sağ direği kullandığınızda geçebileceğiniz bir kombinasyon bu. Sağ direk vurduk, sol uppercut vurduk, sağ güçlü kroşe vuruyoruz. Kroşeyi çekerken adımla yana doğru gidiyoruz. Elimiz önde güvenliği sağlıyor ve vuruş yapıyoruz. Bu el iki işe yarayacak. İlkinde punch, uppercut, hook geldik. Rakibin gözlerinin önünü kapattık. Buradan başka vuruşlar da yapabiliriz. İkinci noktada eğer kapandıysa rakip, kapan tamamen, buradan eli açarak da girebilirsiniz. Ömer hocam. 1, 2, 3, step down. Bir kez daha. Step down. Ben yapıyorum. Bir kez daha yapıyorum.
Punch, uppercut, hook. Dışarı doğru çıktık ve giriyoruz. Biraz daha akışında. Bir kez daha. Bu kez farklı seviyelerde kroşeler kullanacağız. Eğer yukarı yakalamak istiyorsanız aşağıyı, aşağıya yakalamak istiyorsanız yukarıya vurarak hazırlayabilirsiniz. Önce jab'le başlayacağız. Ardından seviye şu an yukarıda, gözlerin önünde kapattım. Gövdeye gireceğim kroşeyi. Yan olarak tamamen güçlü. Aşağıya vurdum. Devamında yukarıya gireceğim. Yukarıya gireceğim ve diğeriyle aşağıya gireceğim. Jab, hook to body, hook, hook, liver shot. Sonuncusu özellikle karaciğeri. Eğer orada bir açık yakalama ihtimaliniz varsa, rakip dirseği açıyorsa ve yukarı vurduğunuzda açık buluyorsanız o zaman bunları hız, sonuncusunu güçlü yapabilirsiniz. Burak sende. Jab, hook to body, hook, hook, hook to body. Ben de jab, hook to body, hook, hook, hook to body. Bir daha yapıyorum. Buradayım. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Jab, hook to body, kapalı. Hook, hook ve hook to body. Sonuncusu karaciğeri. Bir kez daha. Son kez.
Neden çekmedin? Çok iyiydi bence.
Buradayım. <laughs> Bu biraz karıştı. Bir daha.
Abi
<laughs> Bir daha.
Jab, hook to body.
Hook, hook, hook to body.
Jab'den sonra yine bu o zaman. Tamam.
Jab right hook to body.
<laughs> Hafıza sıfır ya.
<laughs> Buradan gidiyor.
Bozuk yani.
Yok, şuradan gidiyor hafıza bence. <laughs> Tamam bence. Kombinasyonlarla ve diğer savaş sanatları ilgili sorularınız varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Ben size orada cevaplıyor olacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hayatınıza hareket katın.
Değil.
<laughs> Evet, çok ağır oldu. <laughs>